Hiç düşündünüz mü? Son yıllarda yani 2019 Eylül'ünde iPhone 11'in piyasaya sürülme tarihinden itibaren Apple şu anda piyasadaki son ürünü iPhone 15'e kadar telefonlarında ciddi bir değişiklik yapmadı.
Yanlış anlaşılmasın, Apple'ın iPhone 11'den itibaren aynı telefonun ismini değiştirerek piyasaya sürdüğünü söylemiyorum. Ama son önemli kamera değişikliğinden sonra yapılan birkaç tasarımsal değişiklik ve telefonların hafızasının artması dışında ne değişti?
iPhone 3 ile 4 arasındaki farkları düşünelim mesela. Ekranların çözünürlüğü 480p'den 960p'ye iki kat artmıştı. Bunun yanında iPhone'lara ilk defa ön kameralarda iPhone 4 ile geldi.
Peki şimdi de iPhone 13 ile iPhone 14 arasındaki farkları düşünelim. İkisinde de aynı işlemci var. Evet.
Eğer bir mobil oyun sevdalısıysanız oyunlarda performansınızın bir tık arttığını fark etmiş olabilirsiniz. Bu da iPhone 14'ün daha grafiksel bir çekirdeğe sahip olmasından kaynaklanıyormuş.
Peki oyuncu olmadığınızı göz önünde bulundurursak, bu iki telefon da aynı iken size iPhone 13'ünüzden vazgeçirip iPhone 14 aldıran ne oldu?
Muhtemelen daha en çok 3 yıldır kullandığınız iPhone'unuzun artık eskidiğini ve performansının düştüğünü düşünmenizdi. Şimdi bazılarınız Apple'ın bu planlatılmış eskitmeyi zaten kullandığını ve yaptığımız yazılım güncellemeleriyle telefonlarımızın yavaşlatıldığını ve bunun farkında olduklarını söyleyecektir. Ancak dikkatinizi çekmek istediğim nokta bunu sadece Apple'ın değil artık neredeyse kullandığınız her markanın yapması. Kahve makinelerinden kazaklara, bilgisayarlara, hatta çamaşır makinelerine kadar hepsi beklediğimizden daha erken
ya yanıyor, ya parçalanıyor ya da bir şekilde bozuluyor. Bu videoda altında kaldığımız tüketicilerin oluşturduğu bu çöp dağının nasıl oluştuğuna ve bundan kurtulmanın bir yol olup olmadığına yakından bakacağız.
Bu Centennial Light, dünyanın en uzun süredir yanan ampulü. 1901 yılından bu yana 123 yıldır yanmaktadır ve neredeyse hiç söndürülmemiştir. Kaliforniya'da bulunan Livermore İtfaiye Departmanı tarafından ampulün sürekli olarak açık kalması sağlanmaktadır. Size bunu göstermemin nedeni ise evlerinizde patlayan ya da sönen ampullere kıyasla aslında eskiden ampullerin ne kadar uzun ömürlü olduğu. Siz yeni güç tasarrufu sağlayan ampulünüzü patlayan ampulünüzün yerine takarken muhtemelen Centennial Light daha uzun yıllar yanmaya devam edecek. Burada sormamız gereken soruysa bu ampulün nasıl 123 yıldır yandığı değil, sizin ampulünüzü kimin söndürdüğü. Ernest Elmo'yu tanıyalım. Kendisinin Amerikalı bir reklamcı olduğunu bilsek yeterli olur. 1929'da yaşanan büyük buhranı takip eden süreçte Advertising, Building of Taste adında bir makale yayınladı. Makalenin odaklanmamız gereken kısmı ise Elmo'nun hükümetin planlı eskitme fikrini desteklemesi gerektiğiydi. Ama tabii planlı eskitme öyle göze hitap eden ve toplum tarafından pek kabul edilebilir bir şey gibi durmadığı için ona tüketici mühendisliği adı verildi.
Son 30 yıldır da bu tüketici mühendisliğinin etkilerini özellikle Kuzey Amerika ve Avrupa'da yoğun bir şekilde hissediyoruz. Ülkemizi ise son yıllarda aşırı düşen alım gücü ve eriyen orta direk nedeniyle bu çılgınlıktan nasibini alanların olduğu gruba tam olarak koyamasak da yine de ülkemizden de çok fazla insanı ilgilendiren bir konu bu.
İnsanlar az kullanılmış öğeleri bu kadar sık değiştirip değiştirdikleri öğelerde bir yükseltme ve belki de zaten sahip olduklarını onarma seçenekleri olup olmadıklarına aldırış etmiyorlar. Bu tüketim çılgınlığı ise talebe bağlı olarak üretimi arttırıyor. Zaman içinde üretim yapan fabrikalar arabalara bile kıyafet muamelesi yapmaya başladılar. Herhangi bir firmadan aldığınız belli bir ürünü yıllar sonra aynı firmadan tekrar aldığınızda aradaki kalite farkını bariz bir şekilde fark edebilirsiniz. Çünkü firmalar daha fazla ürün üretme baskısı altında geliştirme ve test süreçlerinin hızlanması pahasına kaliteden vazgeçti.
Bu noktada tasarım dediğimiz olgudan da bahsetmek gerekiyor. Tasarım bir nesnenin salt estetiğinden çok daha fazlasıdır ve pek çok soruna çözüm de olabilir.
Bir firmanın satın alacağınız herhangi bir malı üretirken hesaba katması gereken 3 temel faktör vardır. İşlevselliği, nasıl göründüğü ve ne kadar kolay ve ucuza üretilebileceği. İyi bir ürün genellikle bu 3 unsurun hoş bir kombinasyonuna sahip olacaktır. Ancak bu işlemin dengesi son 10 yılda iyice bozuldu. Özellikle ürünlerin üretilebilirliği bu süreçte en çok değişim görülen kısım oldu. Eskiden üretilen herhangi bir ürün el yapımıydı ve üreticiler müşterilerinin talep ve şikayetlerine göre ürünlerini şekillendirerek kusursuz prototipe ulaşmaya çalışıyordu. Ama sonrasında ilk değişim sanayi devriminin tasarım sürecine makineleri dahil etmesiyle ve üretim ölçeğinin katlanarak artmasıyla gerçekleşti. Artık tasarladığınız ürünü makineler eşliğinde çok daha hızlı, çok daha fazla ve çok daha az efor gerektirecek şekilde üretebilirdiniz.
Ve eğer tasarımınız hatalı ya da kötüyse bu elinizde patlayacak binlerce defolu mal ile yapabileceğiniz en pahalı hatalardan biri olurdu. Ve bu hala böyle.
İkinci değişim dalgası ise büyük buhrana beraber geldi. Büyük buhran tüketimin doğasını kökünden değiştirdi. Ekonominin acilen teşviğe ihtiyacı vardı ve tüketim malları bunu yapmanın en mümkün yoluydu. Az önce bahsettiğim Ernest Elmo'ya geri dönelim. Reklam dünyasının önde gelen isimlerinden Elmo, 1930 yılında yayımladığı makaleyle günümüzün satın alma alışkanlıklarını tanımlayacak bir satış stratejisini de ortaya atmış oldu. Bu strateji ya da onun tüketici mühendisliği adını verdiği şey, reklamcıların ve tasarımcıların genellikle eski nesneleri istenmeyen hale getirerek yapay olarak talep yaratmalarına dayanıyordu. Emlak komisyoncusu Bernard London'ın 1932 tarihli makalesinde ise hükümetin ürünlerin ömrünü kiraya vermesinden bahsedildi.
Bu tarihten itibaren planlı eskitme ve ürünler için trend ve moda gibi kavramlar hayatımıza girmeye başladı. Günümüze gelindiğinde ise insanların düzenli olarak yeni bir şey almaya ve bu yeni aldıkları şeyleri değiştirmeye koşullandığını görebiliriz.
Şirketler de buna göre üretimlerini arttırıp nesnelerin bir süreden sonra işlevsiz hale gelmesini sağlamaya çalışıyorlar. Bugün tüketici zihniyeti hep piyasadaki daha iyi olan malı bulmaya odaklanmış durumda olsa da daha iyi her zaman uzun ömürlü anlamına gelmiyor. Eskiden yeni bir cekete ihtiyaç duyduğunuzda terziye gider, ölçülerinizi alır, malzemesini seçer ve diktirirdiniz. Daha sonra uzun yıllar ceket almaya ihtiyaç duymazdınız. Geçtiğimiz 10-20 yıl içinde bu kültür ortadan kayboldu.
Bugün yapılan alışverişlerin büyük bir kısmı internet üzerinden yapılsa da umursamamız gereken kısım alışverişi nasıl yaptığımız değil, ne sıklıkla yaptığımız. Tüketici mühendisliği sayesinde eski ceketinizin yapılan basit bir değişiklikle modası geçti. Belki sadece düğme yerine fermuar kullanmaya başladılar ve insanlar bu ceketi de kendi sahip oldukları ceketin bir sorunu olmamasına rağmen aldılar. Çünkü zihinlerinde bir yerde sürekli olarak bir sonraki en iyi şeyi arzuluyorlardı. Kaydırdığınız reelslerde ve trendlere göre bile ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz şey değişiyor. Bu bakımdan tamamen kuşatılmış durumdayız. 2021'de yapılan bir anket, Batı Avrupa'daki tüketicilerin yaklaşık %40'ının ayda bir kez kıyafet satın aldığını gösterdi. Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir araştırma, 2014 yılındaki bir kişinin 2000 yılındakine kıyasla %60 daha fazla giysi satın aldığını ve her bir parçanın yalnızca yarısı kadar süreyle saklandığını ortaya koydu. Tüketiciler 1980'lerde satın aldıklarından 5 kat daha fazla giysi satın alıyor. Trend odaklı ve toptan satın almayı amaçlayan bu satış yöntemi ise hem satılan ürünün hem de çalışanların yaşam kalitesini ciddi oranda düşürüyor.
Deminden beri kıyafetlerden bahsedip durduk. Peki ya teknoloji?
Bilgisayar ve benzeri ürünler ilk defa hayatımıza girmeye başladıkları dönemde cihazları sık sık yükseltmek oldukça mantıklıydı. Teknolojideki sıçramalar sayesinde o dönemde 1-2 sene önceki bir cihaz ile dönemin cihazının yapabildikleri arasındaki farklar bu fiyatları ödenmeye değer kılıyordu. Videonun başında verdiğim iPhone örneğini hatırlayabilirsiniz. Ancak sonrasında teknoloji ilerleyip karmaşıklaştıkça yeni bir sorun gün yüzüne çıktı. Piyasaya sürülen bu yeni ürünlerin hiçbiri onarım ekipmanlarıyla birlikte sürülmedi. Herhangi sıradan bir insanın da içinde çip bulunan bir cihazı onarabilmesi pek mümkün olmadığından bir alet bozulduğunda onarımı genellikle kasıtlı olarak engellenmiştir diyebiliriz.
Apple şirket sırlarının açığa çıkacağı gerekçesiyle yıllarca onarım hakkı yasalarına karşı çıktı.
Ve bu 2021 yılında yıllar süren aktivizmden sonra Apple'ın onarım için gereken parçaları satmaya başlamasına kadar devam etti.
Apple'ın ürünleri hala sıradan bir insanın kendi başına onarabileceği en zor ürünler arasında yer alsa da Apple onarım hakkı yasalarına karşı çıkan tek şirket değil.
Microsoft, Amazon, Google, Tesla, John Deere ve General Electric gibi pek çok dev de onarım haklarına karşı milyarlarca dolar harcadı.
Dolayısıyla firmalar izin vermedikleri sürece teknolojik aletlerin onarımını kendinizin yapması pek mümkün değil. Oysa ki bozuk bir ürünü tamir edip hayatınıza tutmanın güzel yanlarından biri de o ürünün artık hayatınızda manevi bir değeri olmasıdır.
Nesilden nesile aktarılan saat gibi babadan ya da dededen yadigar ürünleri düşünebilirsiniz. Kim bilir, belki de kıyafetlerdeki vintage kültürü de buraya dayanmaktadır. Anneniz, babanız ya da herhangi bir aile büyüğünüzden kalan veya ikinci el dükkanından alınan ucuz ama şık ve size yakışan bir parça
muhtemelen Zara'dan alacağınız bir parçadan daha iyi hissettirecektir. Bir de fark etmek istemesek de günümüzün enflasyonist ortamı var.
İçinde yaşadığımız Türkiye gerçeğini bir kenara bırakacak olursak Avrupa'dan ya da Amerika'dan örnekler verebiliriz.
10 yıl önce aldığınız herhangi bir ürünün fiyatı bugün de 10 yıl öncekinden çok farklı olmayacaktır. Ancak ürünün fiyatının artması sizi enflasyon olmadığına inandırmasın. Çünkü muhtemelen aldığınız ve yaklaşık 2 yıl sonra yenisiyle değiştireceğiniz bu ürünün kalitesiyle fazlasıyla oynandı. İşlevsellik, görünüm ve üretilebilirlik grafiğimizi hatırlayın. Firmalar herhangi bir üreticinin 50 dolara aldığı ürünü 10 yıl sonra 150 dolara almayacağını bildiği için maliyetlerini düşürerek ürünü aynı fiyata getirmeye çalışır. Grafiğinizde üretilebilirliği artırabilmeniz için diğer iki parametreden kısmanız gerekir. Tahmin edebileceğiniz gibi ürünün görünümü marka değeri, reklam ve tüketiciye sağladığı cazibe yüzünden sabit kalırken daha arka planda kalan işlevsellikte ciddi bir kayıp görülür. Bu bugün B markasından alacağınız sade bir kabanın 2000 lira civarında olmasını açıklar. Aldığınız şey görünüm olarak kaban olsa da işlevsellik açısından sizi sıcak tutmaktan çok uzaktır. Çünkü 2000 liraya mal edilebilmesi için polyesterden üretilmiştir. Bunun nedeni geçtiğimiz 10 yılda iklim krizi ve pandeminin ardından istikrarlı ve sonrasında da hızla yükselen enflasyonla beraber diğer malzeme ve işçilik maliyetlerinin artmasından başka bir şey değildir.
İşin asıl üzücü kısmı ise bu noktada yüksek kaliteli kıyafetlerin nasıl bir his verdiğini ve nasıl göründüğünü bilmeyen bir neslin oluşmasıdır.
Şüphesiz ki tüketicilerin iştahları olduğu sürece şirketlerin trend döngüsüne katılmaya meyilli olacaklardır. Ancak bugün geldiğimiz noktada suçu tüketicilerin omuzlarına yüklemek de hatalı olacaktır. Bugünkü alışverişte yeni ve daha iyi kültürünün mimarları şirketlerdir. Zamanında şirketlerin atacakları temkinli adımlarla bugün bu noktada olmayabilirdik. Ancak kar amacı güden her şirket tüketicilerin bu zaafını kullanmak isteyecektir. Bu yüzden bugün değişiklik için firmalardan bir adım beklemek oldukça saçma olacaktır.
Kaçınılmaz olandan kaçamayıp sorumluluğun bizlerde olduğunu söylemeliyim sanırım.
Tüketicilerin kaliteyi tanımlayabilmeleri, sahip olduklarına sahip çıkmayı öğrenmeleri ve onarım hakkının henüz mevcut olmadığı yerlerde bu konudaki düzenlemeleri savunmaları gerekmekte. Daha az satın almaya çalışın ve bir ürün alırken özellikle internetten alışverişte sadece ürünün görünümüne dayanarak değil, işlevselliğini de göz önünde bulundurarak satın alın. Elinizdekilerin koruyucusu olun. Nesnelerin de bakım gerektiren şeyler olduklarını unutmayın. Biz tüketicilerin altında kaldığımız bu çöplüğü ayıklamamız ve yeniden düzenlememiz biraz vakit alacak olsa da sonuçta içinde olduğumuz bu sistemin zaten bizim için tasarlandığını unutmayalım. Nasıl ki seçimlerde oy kullanarak bir vatandaş olarak rolünüzü ortaya koyduğunuz ve siyasi partilere karşı en güçlü olduğunuz dönemlerse bir tüketici olarak neyi satın alıp almayacağınıza dair verdiğiniz kararlar firmalara karşı en etkili ve kıymetli olduğunuz anlar.
Tabii bu anlattıklarım konuya ilgisi ve harcayabilecek eforu olanlar için. Tüm bu anlattıklarımdan ne yapacağınız size kalmış. Son olarak unutmayın ki en iyi iPhone bana göre 14, 15 ya da 16 değil, 20 yıl boyunca kullanabileceğim ve üzerinde değişiklik ve yükseltmeler yapabileceğim bir iPhone'dur.